Fizik bilim adamı olmak için, yani bir bilim insanı olmak için gereken özellikleri tartışacağız. Merhaba değerli arkadaşlar, ben Oğuzhan Turan, ODTÜ Fizik mezunuyum. Sizlerle bugün fizik biliminin fizik bilim adamı olmak için, yani bir bilim insanı olmak için gereken özellikleri tartışacağız. Bu insanlarda hangi özellikler olmalı? Ne zaman, nasıl daha iyi bir bilim adamı oluruz? Bunları konuşacağız. İlk olarak bilimle iç içe olan merak konusu. Meraklı olmak zorundasınız. Her şeyi merak edeceksiniz. Çünkü sistem merak üzerine kurulu. Bulunan buluşların hepsi bir şeyleri merak ettiğimiz için, bazen dokunmayı, bazen görmeyi, bazen düşünmeyi merak ettiğimiz için çıkan kavramlardır. İşte bilim zaten böyle gelişir. Merak bu işin olmazsa olmazlarından birisi değerli arkadaşlar. İkinci olarak matematiğe hakim olmak zorundayız. Çünkü şu anda artık günümüzde gelen fizik bilimi matematiği bu alanda ciddi kullanan bir bilimdir. Genellikle şöyle bir algı var. Hocam fizikçiler kel olmalı mı? Gördüğünüz gibi ben kel değilim. O yüzden kel olma şartı yok bu bilim adına. Bunu da söyleyelim, bunu da ekleyelim sizlere. Şimdi tabii ki bu bilim geniş bir bilim olduğu için bir de çok önemli bir nokta sabır. Sabırlı olmak zorundasınız. Bazen günlük hayatta yaptığınız deneyleri 1000 kere yapacaksınız. Ard arda hiç sıkılmadan yapmak zorundasınız. Tabii ki sıkıcı olabiliyor zaman zaman ama bu işi teslim etmeyeceğiz süreç içerisinde. Çünkü deneyler gerçekten uzun vadede çok verili yapılan işlerdir ve biz burada optimuma ulaşmaya çalışıyoruz. Yani o örgün veriye ulaşmaya çalışıyoruz. Tahmin edilen veriye ulaşmaya çalışıyoruz. Bunun için uzun süreler gerekiyor ve merak bu işin çok önemli noktalarından birisi değerli arkadaşlar. Onun dışında tabii ki bu işin riskleri de var. Yaptığınız deneyden deneye değişen riskler de var. Örneğin yüksek gerilimle çalışıyorsunuz. Yani yüksek gerilime halihazırda katlanabilir olmak zorundasınız. Yüksek gerilim derken stres anlamında değil. Yüksek gerilim gerçekten prizden aldığınız, evet, o yüksek gerilim. Bu riskleri, yani hayatımızı zaman zaman riske ettiğimiz bu bölüm gerçekten keyifli ve eğlenceli bir bölüm. Keyif almak isteyen öğrencilere genellikle tavsiye ettiğimiz bir bölümdür. Ve hayatı öğrenmek bu anlamda meraklı olmak, sabırlı olmak ve dediğimiz gibi risklere tahammülkar olmak bu bilim insanı olma yolunda istenilen özellikleri arasındadır. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.